Direksiyon size her düz baktığında tekerlekleriniz düz olmuyor. Lütfen bunu üstüne basa basa söylüyorum. Bu direksiyon toplamda 3 kere düz bakabiliyor. Bir en sağdan düz bakabiliyor. Bir gerçekten tekerlekleriniz düzse düz bakabiliyor. Bir de en sola çevirdiğinizde düz bakabiliyor. Diyelim ki gittiniz parka gireceksiniz. Kafanız karıştı, arabanız yamuk gidiyor. Tek yapacağınız şey ya en sola ya da en sağa çevirip bu direksiyonun toplamda iki kere size düz bakmasını sağlamak. Şu an en sağdayım. Bu birinci bakış. Bu ikinci bakış. Yani şu an tekerleklerim düz. Ya da diyelim ki en soldayım. Bu birinci bakış. Bu ikinci bakış. Yani şu an tekerleklerim düz. Kafanız karıştığınızda direkt yapacağınız ilk şey bu olsun. En sağdan ya da en soldan direksiyon size iki kere düz baktı mı yeterli.